En popüler günlük yapım Kan Çiçekleri dizi oyuncularının gerçek burçlarını ve hobilerini sizlere özel olarak araştırdık. Ceyda Pınar, güzel oyuncu Oğlak Burcu özelliğine sahiptir. Çeşitli müzik topluluklarında yer almış ve özel günlerde şarkı söylemeyi çok seviyor. Selinay Taşol, başarılı oyuncu Yengeç Burcu'dur. Seyahat etmeyi ve yeni yerler keşfetmeyi sevmektedir. Gökselkayahan, genç oyuncu Terazi Burcu'dur. Kayak yapmayı ve motor kullanmayı çok seviyor. Buse Bedir, Akrep Burcu olan oyuncu şarkı söylemeyi çok seviyor. Tuğba Taştan, güzel oyuncu Akrep Burcu'dur. Fotoğraf çekmeyi çok seviyor. Ekrem Aral Tuna, Oğlak Burcu olan oyuncunun en büyük hobisi gitar çalmak ve şarkı söylemektir. Hasan Balıktaş, Koç burcu özelliğine sahip olan başarılı oyuncunun en büyük hobisi farklı şehirleri gezmektir. Nalan Örgüt, Boğa burcu olan usta oyuncu kitap okumayı ve film izlemeyi çok seviyor. Barış Baktaş, Kova burcu özelliğine sahip olan karizmatik oyuncunun en büyük hobisi bestecilik, yazarlık ve şarkı söylemektir. Yağmur Yüksel, Kova burcu olan güzel oyuncunun en büyük hobisi ise yüzme ve voleybol oynamaktır. Peki sizler hangi oyuncunun burcuna ve hobisine daha çok şaşırdınız? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Teşekkür ediyoruz.